Merhabalar Scroll TV izleyenleri. Yeni bir Hırdavat bölümüyle daha karşınızdayız. Ben Melih Bilgin ve yanımda Ali Yavuz Şahin var.
Merhabalar Melih.
Merhaba.
Bugün izleyenlerimize oldukça ilginç bir ürün ve daha piyasaya çıkmadan bizim test merkezimizde ziyaret ettiğimiz bir ürünü anlatacağız aslında.
Bu Asus'un bir netbook'u zannediyorum, netbook boyutlarında. Ama tasarım bana biraz tanıdık geldi.
Hı hı.
Sanki daha önce incelediğimiz modele benziyor.
Evet, çok yakın süre içerisinde, yani geçmişte Asus'un EeePC 1225B adını verdiği bir ürünü incelemiştik. Bu da o modelin 1225C adındaki bir sonraki demeyelim aslında, aynı modelin bir farklı özelliklere sahip ürünü. Öyle söyleyelim izleyenlerimize buradan. Bu ürünü en önemli yapan özellik ise daha önce incelediğimiz ürün biliyorsun AMD platformuna sahipti.
Hı hı.
Bunda da görmüş olduğun gibi içerisinde Intel Atom platformu bulunuyor. 11.6 inç, daha önce de belirtmiştik izleyenlerimize, son dönemde görmeye başladık bu tarz netbook'ları. Yani performans seviyesi çok yüksek değil ama ekranı 11.6 inçe çıkardılar artık, biraz daha yükselttiler 11 inçin üzerinde.
Hı
Bu da oldukça sevindirici. Şöyle baktığın zaman ürüne, ilk eline aldığın zaman tasarım açısından oldukça iyi.
hı.
Yani biz eskiden bu tarz klavyeleri, işte bu tarz tasarımları normalde markalarda görmeye alışmamıştık. Ama Asus bu tarz tasarımlara, hani farklı tasarımlara liderlik ediyor artık. Birçok yeni tasarım var biliyorsun, Ultrabook tasarımı da diğer Ultrabook'lardan çok farklı. Bu Netbook tasarımı da diğer marka ve modellere gözdağı veriyor biraz da, öyle söyleyelim. Senin de gördüğün gibi çok farklı. Gerçi alüminyum malzemeden değil ama
Evet, ilk başta sanki bir alüminyum izlenimi veriyor ama sanıyorum her tarafı plastik.
evet, bu renk biraz alüminyum rengi. O tarz bir his veriyor ama plastik kaplamadan üretilmiş. Klavye tasarımı oldukça rahat. Ürünün özelliklerine geçmeden önce biraz ürünün kullanımından bahsetmek istiyorum.
Kullanımından bahsedelim.
Bu ürünü alacak kullanıcıların çoğu işte webde gezinecek, ofis dokümanlarını açacak, kullanacak.
Hı hı.
O yüzden üst tarafta bir web kamera bulunuyor. Görüntülü konuşmalar yapabiliyorsun. Bu da oldukça iyi düşünülmüş. Gerçekten iyi, kullanımı rahat olan, touchpad'i de normal seviyenin üstünde, normal bir touchpad'den daha fazla sana duyarlılık sağlayan. Ben aynı zamanda touchpad'de şu özelliği de çok beğendim. Normalde touchpad'i tek plaka halinde koyuyorlar yeni notebooklarda biliyorsun ve o plakanın alt bölümünden dokunarak basıyorsun. Bunda dokunma, yani sağ ve sol tuş ayrılmış normal touchpad'den.
Hı.
Bu da benim sevdiğim bir özellik. Kullanım açısından da çok daha rahatlık sunuyor aslında. Ben öyle söyleyeyim. Yani belki öbür touchpad'i sevenler var ama ben bu tarz touchpad'leri daha çok seviyorum.
Şimdi ürünün özelliklerine baktığımızda Intel'in yeni 2600 işlemcisini konumlandırdığını görüyoruz. N2600 işlemcisini. Bu 1.6 GHz çift çekirdekli bir işlemci. Bu da normal eski atomlara göre biraz daha üst seviye, yani %15, %20 daha üst seviye performans sunan bir ürün. Pil tüketimi açısından da eski atomlarla aşağı yukarı aynı pil tüketimi sunuyor. Yani bu ürünü aldığınız zaman 4-5 saatin üzerinde bir pil ömrüne sahip oluyorsunuz aslında. Ürünün üzerinde 2 GB bellek kullanılmış. Bu da bir netbook için aslında ortalama bir diğer değer olduğunu söyleyebiliriz. Depolama tarafına baktığımızda ise ürün üzerinde 320 GB'lık sabit disk kullanımını görüyoruz. Bu da oldukça iyi bir sonuç verdiğini söyleyebiliriz. Ekrandan biraz bahsetmek istiyorum. Başta söyledim, 11.6 inç ekranın genişliği. Çözünürlükte 1366 x 768. Bu tarz bir ekranda zaten Full HD çözünürlük sunmak oldukça güç. Bu da 1366 x 768, yani 720p diyebiliriz. Bu da oldukça iyi düşünülmüş. Intel Atom platformu olmasının dışında aslında ürün tamamen AMD platformuyla aynı dış görünüşü, işte üzerinde kullanılan donanımlar ama sadece ürünlerin performansları farklı. Buradan da izleyenlerimize bir müjde verelim. AMD'nin netbook'uyla Intel'in netbook'unun, yeni netbook'unun yeni platformunu karşılaştıracağız. Çok yakın sürede onlara da performans açısından karşılaştırmayı sunacağız. Hemen şunu belirtelim. Asus bu ürünlerle birlikte aslında sadece bir donanım sunmuyor. Biliyorsun notebook üreticileri ürünle birlikte yazılımlar sunuyor.
Birçok yazılım da geliyor.
Asus da bu tarz bir firma. Bununla birlikte yazılımlar sunuyor. Ürünle birlikte 3 GB sana bir web storage alanı veriliyor. Bu da gerçekten iyi düşünülmüş bir özellik. Yani oraya resimlerini kaydedebilirsin, videolarını kaydedebilirsin, birçok şeyi kaydedebilirsin. Yani bulut bilişim teknolojisinin kullanıldığı bir arayüzü var. O arayüz üzerinden de kolaylıkla erişebiliyorsun. Ürün üzerindeki güzel özelliklerden bir tanesi de USB şarja izin vermesi cihaz kapalıyken. Bunu da aslında bir tane yazılımla sağlıyor. İçerisinde bir yazılım var. Bu yazılımda USB şarj özelliğini aktif etmen gerekiyor. Normalde standartta kapalı geliyor. Eğer aktif ettikten sonra normalde bilgisayarı kapatsan dahi USB portlarda elektrik oluyor ve telefonunu bağladığın zaman, fotoğraf makinesini bağladığın zaman kolaylıkla şarj edebiliyorsun.
Bu da tabii özellikle hani bunun bir taşınabilir bilgisayar olduğunu düşünürsek hani seyahat eden kişiler için gayet iyi. Çünkü her zaman bütün şarj aletleri yanında taşımak zor olabiliyor.
Hı hı.
Öbür türlü de bilgisayarın şarjını çabuk bitiriyorsunuz. Ama bilgisayarı kapattığınız zaman da şarj ediyor olması güzel bir özellik. Özellikle seyahat edenler için. Ekranın HD olduğundan bahsetmiştin.
Hı hı.
Bu ekran çözünürlüğü genelde hani 15 inç modellerde bile görüyoruz.
Evet.
11.6 inçte sunulması oldukça iyi. Bir dikkatimi çeken nokta da bu tarafta bir HDMI çıkışı var. Yani bilgisayar Full HD görüntüleri de oynatabiliyor başka bir ekran üzerinde.
Normalde biliyorsun eski netbook'larda HDMI çıkışı yoktu. Bunun sebebi HD videoları kolaylıkla oynatamamasıydı. Yani kullanıcıya iyi bir sunum sergileyemiyordu. Bu ürün üzerinde HDMI çıkışı var çünkü cihaz çok kolaylıkla HD videoları oynatabiliyor ve aynı zamanda harici bir monitöre, yani Full HD bir monitöre kolaylıkla cihaz üzerindeki bir görüntüyü aktarabiliyorsun. Aslında genel olarak baktığımızda oldukça iyi düşünülmüş. Yani bu ürünü aldığın zaman işte Photoshop'la çalışamazsın veya üst düzey bir oyun oynayamazsın. Çünkü grafik kartı buna yeterli bir çözüm sunmuyor. İşte yüksek performans bekleyen kullanıcılara hitap etmeyen bir ürün. Ama işte Office uygulamalarıyla çalışacaksan, PowerPoint sunumları yapacaksan veya webde gezineceksen gerçekten iyi çözüm sunmuş. İyi bir tasarıma sahip. Yanında taşıdığın zaman seni gerçekten iyi hissettirecek bir ürün çıkarmış Asus. Ürünün fiyatı daha belli değil. Çok yakın sürede satışa sunulacak. Fiyatı belli olduğu zaman da buradan gene izleyenlerimize not olarak videomuzun altında ekleyeceğiz.
Son dönemde tabii netbookların biraz zorlandığını görüyorduk ama Asus bu segmenti yaşatmaya devam ediyor. Kullanıcılarımızda da hani uzun pil ömrü isteyen kullanıcılarımıza da yine netbookları tavsiye etmeye devam edebiliriz. Verdiğim bilgiler için teşekkür ediyoruz. Yeni bir incelemede görüşmek üzere.